Hepinize merhaba. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber sizin de çok istediğiniz harika ama harika bir şey yapacağız. Bugün her şeyi ama her şeyi siyah yapacağız. Gerçekten ama gerçekten çok güzel olacak, buna eminim. Furkan çok üzüldü. Dedi ki beyaz yaptın, mor yaptın, kırmızı yaptın, bir sürü renk yaptın. Ama neden benim rengim siyah ve ben bir siyahım, neden siyahı yapmadın dedi. Onun üzülmesini istemediğim için bugün de her şeyi ama her şeyi siyah yapıyorum. O zaman her şey siyah başlasın. Hemen evin dışından başlıyorum. Hayır yok, şöyle yapalım. Evi değiştirmek istiyorum. Diğer evi getirmek istiyorum. Çünkü o evde daha güzel her şey siyah olacağına inanıyorum. Hemen bu eve getirelim. Go. Gel hadi gel. Evet. Kanıtlı evim geldi. Özlemişim gerçekten. Çoktandır onu kullanmıyorum farkındaysanız. 2-3 videodur. Hemen evin dışından o zaman başlayalım. Onu hemen çok güzel bir şekilde siyah yapalım. Wow. Çok iyi oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Aşırı mutluyum. Furkan'ın rengini yaptığım için. Furkan üzülmesin. Hızlı bir şekilde siyah yapalım ve Furkan çok mutlu olsun ve sizler de çok mutlu olun. Siz de çok istiyordunuz. Başlıyorum. Oha, oha, gerçekten bakın şuraya bakar mısınız? Çok ama çok mükemmel oldu. Çok harika oldu. Bayıldım. Siyah rengi ne kadar asil duruyor. Tam Furkan gibi durmadı mı? Çok harika oldu. Siz de beğendiniz mi? Bakın odalara bakın. Şu mutfağın güzelliğine bakın. Siyah gerçekten ama gerçekten çok güzel oldu. Her yeri yaptım bugün. Aşırı aşırı ben de beğendim. Hemen şu kapıları kapatalım. Çok güzel oldu. Gerçekten buralar fena güzel oldu. Farklı bir ayrıntı yapmak istiyorum. Banyoyu da siyah yapmak istiyorum. Hızlıca orayı da yapalım. Oha, banyo da mükemmel oldu. Bunun rengini değiştiremiyoruz ama gerçekten ama gerçekten çok güzel oldu. Bayıldım. Çok heyecanlandım. Gerçekten bugün çok ama çok heyecanlandım. Bu arada benim üst katımı çok merak ediyormuşsunuz. Hemen bir çıkıp göstereyim. Ben burayı bayağı bir boşalttım aslında. Burada böyle oturma alanları falan vardı. Tekrar yapmayı planlıyorum. Umarım onu da sizle bir video da yaparız. Böyle bir DJ setim falan var ve dans etme alanım var. Burayı merak ediyormuşsunuz. Hatta burayı da mı acaba gün siyah olduğu için siyah yapsak? Oha! <laughs> Gerçekten harika oldu. Daha çok güzel ışıklar falan belli oldu. Bence bu konsept tam güzel oldu. Tam dans alanına uygun bir yer oldu şu an. Burayı düzenleyeceğim arkadaşlar. Burayı böyle merak ediyormuşsunuz. Soranlarınız oldu üst katında neler var diye. Böyle bir yer yani. Ama bir dahaki videoda umarım burayı bir düzenleriz beraber. Bence harika olur. Hemen aşağıya inelim. Gerçekten Siyah harika oldu. Ya bilmiyorum, çok heyecanlıyım nedense. En az bir beyaz yaptığım kadar siyahta da çok heyecanlıyım. Hemen o zaman vakit kaybetmeden kıyafetlerimizi siyah yapıyoruz. Allah'ım çok mutluyum. Hemen hızlıca yapıyorum. Oha! Çok güzel oldu. Gerçekten harika oldu. Şuna bakar mısınız? Kıyafet de çok hoş gerçekten. Şu yanları açık olmasaydı bence daha güzel olabilirdi ama olsun, gene de böyle çok tatlı olduk. Ya ben bu siyah olayını aşırı aşırı çok sevdim. Hemen şuradan siyah balonumuzu çağıralım. Ay çok mutluyum. Çok güzel. Çok güzel. Siyah olmak çok güzel gerçekten. O zaman hemen bakın ya, çok tatlı oldum. Gerçekten çok tatlı oldum. Bir tane de biliyorsunuz beyaz unicornum kayboldu. Bunu da Furkan'dan aldım zaten, siyah unicorn, ama bu biraz görünmezlik iksiri içtiği için böyle gözüküyor olabilir. Şu an çok üzüldüm onu görünce.
Üzülme üzülme. Unicorn'u seninle beraber arar buluruz.
Gerçekten mi? Beraber bulabilir miyiz onu?
Tabii tabii bulabiliriz bulabiliriz.
Ya arkadaşlar biliyorsunuz unicorn'umu kaçırdı kızı. Unicorn'umu kaçırdı biliyorsunuz. Hala onu arıyorum. Onun devamı gelecek.
Yani beni sevmedin mi anlamadım yani. Ben olmaz mıyım yani?
Hayır hayır, yanlış anlama, sen de bir unicornsun ve siyah bir unicornsun. Bence mükemmelsin. Tam Furkan'ın sevdiği siyah renginde bir unicornsun. O yüzden çok ama çok mutluyum. Aa, uçtum uçtum uçtum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben Unicorn'la senin dans ettiğini gördüm. Çok beğendim.
Oha, kolbastı falan mı oynadın sen? <laughs> Trabzonlu bir şey misin sen? Anlamadım.
Evet evet. Anne tarafı Trabzon.
Aa, okey, tamam anladım. Bu arada tabii ki hemen Reci'yi çağıralım ve buraları hemen siyah yapsın, çok güzel olur. Adopt Me siyah olsun ya, harika, bayılıyorum. Buraların rengi değiştiğinde çok çok ama çok güzel hissediyorum.
Birazcık yoruldum sanırım. Biraz da gazım var.
Ne? Gazın mı var? Anlamadım.
Acıktım acıktım ya, karnım gurulduyor, fark etmiyor musun?
Aa, okey, sana hemen siyah ne verebilirim? Siyah neyim var? Aa, inanmıyorum, siyah hiçbir şeyim yok. İnanmıyorum. Ya o zaman sen dondurma ye bence. Bence dondurma ye.
Tamam tamam.
Oha. Oha, <laughs> nasıl yenir öyle? O nasıl yeme?
Ya ben biraz hızlı yerim, böyle yiyorum, ses çıkarıyorum, kusura bakmayın.
Tamam problem değil. Oha, gece de oldu. Tam böyle siyah özel oldu. Her yerde siyah, dışarılarda siyah, her şey siyah.
Ya şu siyah arabanı çağır da biraz coşalım ya. Şöyle gezelim, Adopt Me turlayalım.
Aa tamam, hemen çağırayım buradan. Çok güzel, çok tatlı bir siyah arabamı çağırmak istiyorum.
Wow, üstü açık siyah arabası olmayan da ne bileyim yani, çok havalısın dostum.
Evet, çok havalıyım bence de. Baksana çok güzel gitmiyor muyuz? Oha,
Ben dayanamayacağım, bir şarkı patlatacağım bu arabanın şerefine.
Oha, sen de mi şarkı söylüyorsun? İnanmıyorum.
Tabi tabi söylüyorum. 0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede arkadaşlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir caka atarım. Gözlüğümü takar siyah unicornumu havalı yaparım. Kızlar hep siyah unicorn'a hasta. Oh yeah.
<laughs> O nasıl bir bitirişti ya? <laughs> Çok komikti. Oh yeah. Harika harika, gerçekten harika. Oha oha, siyah gelmiş buraya.
Oo siyah çok havalısın oğlum.
Siyah, buraya neden geldim? Gelsene yanıma. İnanmıyorum.
Her şey siyah yapıyormuşsunuz. Çok heyecanlandım, çok mutlu oldum. Hemen geldim yanınıza. Her şey siyah mı şimdi? Buralar her yer siyah mı? Siyah mı?
Aa, heyecanlanma heyecanlanma. Evet, her şey ama her şeyi siyah yapıyorum. Senin için yapıyorum. Mutlu oldun mu?
Çok mutlu oldum. Mükemmel bir şey bu. Mükemmel.
Oha, çok iyi, çok iyi petim var. Siyah çok tatlı, çok iyi. Ya beraber o zaman unicorn'umu alayım ben de. Ben de unicorn'umu alayım elime. Sen de alsana, sen de hep siyah. Aa, maymun geldi. Ninja maymun geldi. Siyaha özel. Wow, wow. Onun da tişörtü birazcık siyahlıkları var üstündeki kıyafetin. Arısı falan var. Her şeyini gösteriyor. Şu an siyah olduğu için sanırım çok mutludur. Ben de şeyi çağırayım. Bir dakika unicorn, seni hemen çantama bırakmam lazım. Diğer arkadaşını almam lazım. Tamam mı?
Tamam tamam, problem değil.
Hemen gelsin o da. Uf, çok iyisin. Bir de neon. Oha. Gerçekten çok güzel, çok iyi. Oo, bu kim? Bu kim? Yeni bir arkadaş gelmiş yanımıza. Big Boss. Aa, bakın onun da evi siyah. Furkan babasının evinde siyah. Her şey siyah. Çok eğlenceli, çok mutluyuz. Bakalım bunda play var mı? Hemen beraber siyah siyah uçmak üzere.
Oo, çok iyi, çok iyi. Ben de siyahım. Siyah abiyi de çok severim. Çok mutluyum.
Hemen şehre gidelim seninle beraber. Belki orada siyah bir arkadaşlar falan bulabiliriz. Umarım buluruz. Çok istiyorum bunu. Bakalım şehirde siyah neler var. Oraları gezelim. Siyah. Bize siyah lazım ya. Siyah istiyorum. Her yer siyah olsun. Çok istiyorum.
Ben de biliyorsun, ben de çoktandır bekliyorum senin siyah yapmanı.
Oha, sen de mi bekliyorsun?
Evet evet, ben de bekliyorum. Nasıl yapacaksın diye çok merak ettim.
Aa, çok mutlu ettiniz beni. Çok mutlu oldum. Big Boss da geldi buraya. O da merak ediyor. O da şansımız iyi gidecek mi? Çok merak ediyor. Alıyorum. Umarım çıkar. Çok merak ediyorum. İnşallah çıkar ya. Hadi. Hadi. Lütfen çık. Lütfen çık. Lütfen çık. Aha, Hulk çıktı. İnanmıyorum. Kızım diyor. <laughs> Hepsi geldi buraya. Bak görüyorsun. Furkan da burada zıplıyor. Babam da orada duruyor. Bence Hulk da güzel ama bize siyah bir şeyler lazım ya. O yüzden tamam baba, tamam, taşımam taşımam, bir daha almam elime.
Ağır o kutu, taşıma.
Bak kutu çok büyük ya, ağır olduğu için bir daha taşıma diyor baba. Tamam, bir daha taşımam. Big Boss da geldi.
Belki bundan siyah bir şeyler çıkabilir. Düşünsenize belki de Legendary çıkarıyormuşuz falan. Çok şanslı oluruz bugün.
Furkan taşısın.
Bence de Furkan taşısın.
Taşımam ben ya, bana ne, almasaydı elini.
Ya Furkan niye öyle diyorsun? Sen taşımalısın bence de. Hadi tüm güçlerimizi toplayalım ve bugün her şey siyah olması adına bundan siyah Legendary bir tren çıksın. Tavşanı da geldi Furkan'ın. Hadi, hadi lütfen. Ne çıktı? Ya inanmıyorum, inanmıyorum. Devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı, yorumlarda bunu belli etmeyi unutmayın. Wow, şunlara bakın nasıl dans ediyor, gördünüz mü? Baba oğul yani nesilden böyle dansçılardı zaten. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.